Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Egemen Acar kanalında yeni bir e, video yayınlıyorum. Bugün sizlerle birlikte Tamer dayımın armağanı olan, Tamer adlı dayımın armağanı olan bir tab tableti göstereceğim size. İlk bir e, şöyle bakın paketi şöyle kara, yani güzel bir tablet. Son model, bak bak açıyorum açıyorum. Açıyorum bak. Böyle açıldı şu an, görüyorsunuz. Siz, sen görüyorsun. Sen izliyorsun. Bak. Şu an açtım. Bak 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 bak. Arkadaşlar şu an açıyorum. Şu an açıyorum bak. Şuraya bak lan. Arkadaşlar klavyesi var. Klavye şöyle göstereyim. Böyle. Çok güzel bilgisayar gibi ama değil. <laughs> Tabii ki öyle değil. Böyle. Bebek gibi bir klavye. Onu yerine koyalım, yerine koyalım, lan yerine koyalım. Evet, e, tablet şurada. Dur hemen çıkarayım, hemen çıkarayım, hemen. Hemen çıkarayım. Aha, çıkardım. Evet, alemin kralı bu. Arkadaşlar şöyle. Muhteşem bir tablet. Size de öneriyorum ama tabii ki <laughs> saçmaladım. Arkadaşlar böyle bir tablet. Bir dahaki videoda bunu daha güzel ayrıntılarla anlatacağım. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.